Müslümanım ve cihat etmek istiyorum, ne önerirsiniz? İşte böyle sorularla gelin bana. Mücahit olmak istiyorsun yani. Çabalamak, gayret etmek demek cihat. Bu yolda çaba gösterene de mücahit diyorlar. Eğitimcisin. Bulunduğun ortamda en iyi dersi verebiliyorsan en büyük mücahit sensin. Efendim ben öğrenciyim. Derslerine çalışıp alanında ilerleyebilmek cihattır. Hekimsin, doktorsun. Bulunduğun hastanede en iyi hekim olma yolunda gayret etmek senin cihadındır. Mühendissin, çalmayacaksın, çırpmayacaksın, dünyanın en iyi projelerini üreteceksin. Mücahitsin. Berbersin, akranların arasında en güzel tıraşını yap ya da saç modelini geliştir, senin cihadındır. Askersin, dinini, vatanını ve milletini korumak ve en iyi savaşçı olma yolunda gayret etmen cihattır. Ev hanımısın, en iyi çocuk eğitimini vermek ve güzel bir anne olmak senin cihadındır. Efendim ben sade vatandaşım. Senin cihadın da milletin ve ümmetin derdiyle dertlenmektir.